Haftada 3 gün imza kontrolü vermiş. 3 gün genel başkanımıza görevini yapamasın diye. Ayrıca yurt dışı örgütlerde partimizi temsil ediyor. Yurt dışına da çıkış yasağı koymuş. Gençlik örgütlerinde Sosyalist Enternasyonel'in partimizin temsilcisine yurt dışına çıkmayacaksın. 81 ili gezmesi gerekene 2 güne bir İstanbul'da olup imza atacaksın diyor. Bu kararı verdiğin o zihin var ya, onun önündeki o alnını karışlamazsam namerdim. Karışlamazsam namerdim. Doğrudan ülkeyi yok etmeye ve çökertmeye kasteden, ülkeyi bu duruma getirene şunu söylüyorum. Son sözüm. Aracıyı aradan çıkar. Akını çek, akını çek, biz buradayız. Hesaplaşacaksan, korkun yoksa getir sandığı, milletten al cevabını. Millet ne diyorsa olsun. Millet ne diyorsa olsun. Hodri meydan diyorum. Madem öyle getir sandığı. Benim partim hazır. Ben hazırım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her şeyiyle seçime hazır. Adaylarımız hazır, adayımız hazır. Çıkarsın karşıma, alırsın cevabı. Seni orada bu Akın Gürlek de kurtaramaz. Alnınızı karışlayacak millet. Alnınızı karışlayacağız.